Esselamu Aleyküm sevgili 6. sınıf öğrencilerim. Bugün sizlerle Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin Mekke dönemini inceleyeceğiz. Hep birlikte izleyelim.
Peygamberimiz Mekke'de büyümesine rağmen putlara hiçbir zaman tapmamıştı. Tek tanrı inancına sahip olan Hanifler gibi Peygamberimiz de Allah hakkında düşünür ve sık sık Nur Dağı'ndaki Hira mağarasına giderdi. Yiyeceği tükenince de şehre inerdi. Fakirlere yardımda bulunup Kabe'yi tavaf eder ve evden yiyecek alarak tekrar mağaraya dönerdi. 610 yılında Ramazan ayının son günleriydi. Peygamberimiz yine Hira mağarasında yalnız başınaydı. Vahiy meleği Cebrail, Allah'ın ona gönderdiği ilk vahiy ile oku diye seslendi. Ardından Cebrail şu ayetleri okudu. Yaradan Rabbinin adıyla oku. O insanı alaktan yarattı. Oku, çünkü senin Rabbin çok cömerttir. O insana yazmayı ve bilmediğini öğretendir. Peygamberimiz çok korktu. Hatta kendini mağaranın dışına atıp kaçmak istedi. Dağdan koşarak inip evine gitti, uyumak istedi. Eşi Hazreti Hatice'den kendisini sıkıca öpmesini istedi. Peygamberimiz kalktıktan sonra yaşadıklarını sevgili eşi Hazreti Hatice'ye anlattı. Hazreti Hatice, eşi Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme inandı. Korkma, Allah'a yemin ederim ki o hiçbir zaman seni utandırmaz. Ardından da Hazreti Peygamber'i amcasının oğlu Varaka bin Nevfel'e götürdü. Hazreti Hatice'nin bilgili ve tecrübe sahibi akrabası Varaka bin Nevfel, Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın başına gelenleri dinledikten sonra senin gördüğün Allah'ın Musa peygambere de gönderdiği Cebrail adlı melektir. Keşke genç olsaydım, keşke insanların seni zorla yurdundan çıkaracağı o günlerde yanında olabilseydim dedi.
Varaka biliyordu ki kötülükler ile yaşamaya alışmış insanlar yeryüzüne iyiliği yaymakla görevli peygamberlere pek de iyi davranmamışlar, çoğu kez onları göç etmek zorunda bırakmışlardı. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yaşadıklarının Allah tarafından gerçekleştirilen şeyler olduğuna emin olunca rahatladı. Şimdiye kadar hiç puta tapmamıştı. Tek ve üstün bir yaratıcının varlığından emindi. Ve şimdi o yüce yaratıcı ona peygamberi olma görevini vermişti. İyi de ona kim inanırdı ki? Eşi Hatice'ye Cebrail'in ona vahyettiği ayetleri tekrarladı. Kimse inanmazsa ben inanırım dedi Hatice. Peygamberimize ilk inanan kişi Hazreti Hatice radıyallahu anh'a idi. İlk Müslümanlar. Hazreti Hatice'nin ardından yakın dostu Hazreti Ebu Bekir, amcasının oğlu Ali bin Ebu Talip ve hizmetçisi Zeyd bin Harise, kızları Zeynep, Rukiye ve Ümmü Gülsüm Müslüman oldu. Bu dönemde Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Müslümanlara vahyedilen Kur'an ayetlerini okuyor, iyilik yapıp kötülükten uzak durmanın önemini anlatıyor, dünyada yapılan her şeyin hesabının verileceği ahiret hayatı hakkında uyarılarda bulunuyordu. İlk Müslümanlar bu gizlilik döneminde Erkam bin Ebu'l Erkam'ın evinde bir araya geliyorlardı. İlk Müslümanlardan çoğu cennetle müjdelenmiştir. Buradaki faaliyetler Hazreti Ömer'in Müslüman olmasına kadar devam etti. Peygamberimiz en yakınından başlayarak insanlara İslam'ın güzel çağrısını ulaştırma emri üzerine bütün akrabalarını evinde yemeğe davet etti. Yemek sonrasında onlara İslam'ı anlattı. Allah'ın var ve bir olduğunu, kendisinin onun peygamberi oluşunu, bu yüce görevini kusursuz bir şekilde yerine getirmek isteğini söyledi. En sert tepki Peygamberimizin amcalarından biri olan Ebu Leheb'den geldi. Akrabasını böyle kötü bir şeye davet eden başka kimse görmedi diyerek evi terk etti. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz vazgeçecek değildi. Sonra çağrısını Mekke halkına da duyurdu. Safa tepesine çıkıp "Ey Kureyşliler" diye seslendi. Şu dağın arkasında düşman var ve şimdi size saldıracak dersem bana inanır mısınız?
Senin söylediğin her şeye inanırız ya Muhammed.
Sen hep doğruyu söyledin.
Bunun üzerine Peygamberimiz, Allah'a yemin ederim ki bir gün öleceksiniz ve yine bir gün dirilip bütün yaptıklarınızın hesabını vereceksiniz. İyiler için cennet, kötüler için de cehennem vardır. Ben sizi kıyamet gününün zorluklarına karşı uyarmakla görevlendirildim. Allah'ın birliğine ve benim peygamber olduğuma inananlar bugünün zorluklarından kurtulacak. İnanmayanlar ise büyük bir sıkıntı çekecektir. Bu duyurudan sonra Mekke'de herkes onun peygamberliğini duymuş oldu. Ona ilk inananlar genelde gençler, fakirler ve kadınlardı. Yani toplumda ezilen, adalete ihtiyaç duyan ve değişime açık olan insanlar. Hazreti Peygamber'e inananların gittikçe arttığını gören Kureyşliler onu küçümsemeye ve ona hakaret etmeye başladılar. Bir süre sonra da şiddete başvurmaktan, Hazreti Peygamber'e ve Müslümanlara işkence etmekten çekinmediler.
İnkar et!
Olamaz Bilal. Allah birdir. Allah birdir.
Bu baskıların en ağırını Yasir ailesi yaşadı. Sümeyye, Ebu Cehil'in acımasız işkenceleri altında can vererek İslam tarihinde ilk şehit unvanını kazandı. Yasir de aynı gün işkence ile şehit edildi. Anne ve babasının gözünün önünde öldürüldüğüne şahit olan Ammar bin Yasir, müşriklerin ağır işkencelerine daha fazla dayanamayarak Hazreti Peygamber'in aleyhinde konuşmak zorunda kaldı. Müşriklerin elinden kurtulur kurtulmaz da Hazreti Peygamber'in yanına giderek durumu anlattı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona bu sözleri söylerken neler hissettiğini sordu. Ammar, kalbinin imanla dolu olduğunu, Allah ve Resulüne olan sevgisinin değişmediğini söyledi. Bunun üzerine Hazreti Peygamber, kalben inandığı sürece zor durumda kaldığında böyle davranmasında bir sakınca olmadığını belirtti. Varlıklı Müslümanlar da çeşitli işkencelere uğratıldılar. Hazreti Osman'a amcası Hakem bin Ebu'l As tarafından baskı yapıldı ve mali harcamalarına kısıtlama getirilerek dinden döndürülmek istendi. Sa'd bin Ebi Vakkas annesinin direnişi ile karşı karşıya kaldı. Hatta bu sebeple Allah'ı inkara zorlayan anne babalara boyun eğmemek gerektiğine dair ayet indi. Abdullah bin Mesud, Kabe avlusunda Allah'ın ayetlerini açıkça okuduğu için bayılıncaya kadar dövüldü. Mus'ab bin Umeyr, zengin bir ailenin refah içinde yetişmiş bir oğlu iken, Müslüman olduğu için ailesinin şiddetli tepkisiyle karşılaştı.
Evet çocuklar, bundan sonra Müslümanlar türlü çeşitli işkencelere maruz kalmışlardı ve daha sonrasında da zaten hicret kararı alıyor Peygamber Efendimiz. Mekke'den Medine'ye hicret artık başlamış oluyor. Bu haftalık videomuz bu kadar. Bir hafta sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.